Selamünaleyküm gençlik. Bugün size PUBG Lenox kanalında güzel bir gameplay çekeceğiz. Yanımda Efes var, Platon var. Evet. Şimdi şöyle emojimizi basalım arkadaşlar. Bir sürüm atalım şurada bir lobide. Rakiplere korku salalım daha girmeden. Evet. Şimdi arkadaşlar uçağa geçelim. Size şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar.
İsmin çıkacak.
<laughs> Uçak sahibiyim. Aha, Platon'un işi çıktı. Ya tabii ben birinciyim. Bana biliyor bu işi. Neyse evet arkadaşlar, şimdi etkinlik alanımıza iniyoruz. Bakalım ne olacak.
Hayır, Osman yukarıya gitmedi.
Gelişme var.
Oğlum babuş taşıyacak şimdi.
<laughs> Ya Ege senin atlatışını.
İki adam temiz.
Evet, şuradan M262. Ben bu adamı ölürüm bile bak şimdi çok. Öldüm evet. Evet. Çok iyi. Ben aşağıda oynayacağım kardeşim. Temizlerseniz çağırırsınız.
Awesome. Awesome. Thanks.
Şöyle inelim arkadaşlar. Bir kişi var. Burada fazla kişi var arkadaşlar. Şurada DBS'i alayım ben bir. Arkadaşlar çok fazla kişi yok ama inesim de yok şu an. Şimdi
Osman senin orada biri olabilir ha.
Benim burada var zaten.
Aha öldürdü mü?
Arkadaş nerede bu ya? Şöyle.
Mustafa son bir kişi kaldı ha.
Abi.
Oluruz.
Ah.
Don't give up.
Gel.
Your teammates can still recall you.
Oradan çağırabiliyor musunuz beni?
Burada pusuyordur o.
Ölüyken.
Gördüm.
Helal.
Helal.
Çağırsana da beni. Ama P90 mermisini niye almadınız?
Ben kullanmıyorum ki.
Ege niye almadı?
Kanka biriniz P90 alın, P90 oynayın, ben P90 oynamayacağım böyle.
O zaman MG'yi alsana Osman. Ben P90 oynayayım.
Bıraktım oraya.
Bıraktım.
Yok. Ben şey oynayacağım. Keskin nişancı oynayacağım ben.
Ama MG'yi de ben alacağım. Belli oldu. İyi silah, kullanışlı yani.
Şuradan bombayı aksın çek.
M4 mermisi var mı?
Burada yok. Şurada var ama.
Var bende.
I got supplies.
Hı. Gel yanıma.
Şunları.
Burada 60 tane var ya.
Hemen buldum bunu.
Allah'ımı açalım mı? Prensesi.
Hele abla.
Açmıştık ki önceki maç.
Evet. O görev bitti. Şey şimdi bak şey görevi var. Prensesin yüzünü aramak için itibar avlusuna git. İtibar avlusu nerede bilmiyorum.
O ne oğlum?
Yeniden şeyi yükseltin.
Taş var mı ki bende? Taş yok ki.
Bence artık gidebiliriz.
Gidelim.
Lan benim şeyim nerede? Aa, bıçağım yok. Dur. Bıçak bıçak bıçak. Hassiktir, bıçak bulamadım, dur.
Ha o şeyde vardı. Ocak yerinde.
Oho, dur dur. 34 saniye dur. Heh, buldum.
Zaten kendisi dışarıya atıyor ya. Süre bitince.
Buldum buldum.
Abi gene mi köprüye gitsek?
Gidek. Araba koyalım her yerine. Alan nereye verdi ki?
Ama
Köprüye gidelim, evet. Çok iyi alan şu an.
köprünün diğer tarafında adamlar var.
<clears throat> Abi şimdi arkasına geldik.
Burada dikkat edin, adam olabilir belki.
Dur, deve çağıracağım şuraya.
O fişek attılar. Ne köprüden adam geçecek bu arada, fişek attılar çünkü.
Aa, gel.
Köprüyü develerle kapatak.
Şurada pusak direkt.
Abi şuradan değil yükseltebilir alabiliyor ha.
Alayım o zaman.
Şuradan. Bundan bak. Ben açıyorum şu anda hatta.
Arkada fight dönüyor oğlum.
Bak yerde var abi sen.
Aldım.
M24 de çıktı onunla.
M24 oynamayacağım ya. Osman
Ben de
Bende var
istiyorsan al.
M24 var da.
zaten.
Heh.
Bende var M24.
Şu çatışmaya neydik?
Bak. Ben uzaktan M24'e bakıyorum.
Abi. Deve girdi.
Marked a location.
Nereden sıkıyor?
Nerede lan bu?
Ha. Of.
Osman'dan çaldı ya.
<laughs> Oturttu adam ağzına.
Kanka indirdim direkt. Kaçırdın.
Gemileri bence köprüye koyalım.
Gel gidelim. Ama bence öbür ucuna koyalım. Buradan
Ha, lütfen gidene kadar baksana.
Marked a location.
Adam burada. Koy işte. Hatta köprünün tam şurasına koyalım. Koy.
ters koyayım ben de şöyle. <laughs>
Bak araba geliyor direkt.
Girdi duvara.
Durdu.
Ben yatacağım şöyle kanka. Dur. Çıkar göster bakayım kankacığım. Oo.
Çok yedi lan.
Şurada direkt.
Marked a location.
Helal.
Awesome. Thanks.
Arabasını getireceğim bekle.
Dur.
Marked a location.
Bak bir tane daha araba geliyor. <laughs>
<laughs>
M24 yedi.
Of.
Oo!
Güzel güzel. Arabasını alayım onun.
Awesome.
Onun arabasını getirsen.
Thanks. Marked a vehicle.
Ne oldu?
<laughs>
Onu da şöyle koy bak.
Şu deveyi arkaya alsana şundaki.
Marked a vehicle.
Oğlum deve uçtu amına koyayım.
Şöyle.
Help!
Mal mısın?
Bir şey diyeyim mi? O deveye vurduğun an uçuyor ya.
Tamam adam geçerken biz vururuz ki artık. Şöyle koy da. Bak.
Dur ben şuraya gideceğim. Ama gerçi alandır şu an orası.
Abi çok iyi oldu. Eğer bir kişi daha gelirse şanssız.
Yok gelmez.
Gelmez mi?
Alan yani oradan gelen varsa herhalde alan
Alan gelene kadar az daha durar. Belki arkasından biri gelir.
son anda gelir belki.
Ben şunu şuradan bak. Bakalım.
Alan sardı orayı şu an.
Dur bekliyorum, belli olmaz. Bekle. Köprü yalana verseydi iyiydi ya.
Keşke.
Abi de kadar ya. Daha gelmez.
Oo. <laughs>
Abi orası dolu büyük ihtimalle.
Orası doldur zaten de.
Oldu evet adam var, adam koşuyor, adam koşuyor, adam koşuyor. İndim direkt. Bayağı yedi.
Gitti. Oo.
Allah Allah. Var.
Vur vur vur. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Çok iyisin lan.
Awesome.
Dur şuradakini de çekeceğim.
Awesome.
O ne lan öyle? Hop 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 dur. Çok pis vurdu, çok pis vurdu kanka. AVM var bunda.
Oo. Adama adama taş attı. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur, dur.
Osman vursana o adam göründü direkt. Ben uzaktan vuramam MG ile.
Marked a location.
Yok lan ben vururum.
Nerede, işaret atsana onu. Heh.
Öldü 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 öldü.
Awesome.
Buradaydı. Burada. Evet.
Şunlar keskin nişancı var.
Ben vuramazdım zaten. Niye görmüyordum adamı?
Burası. Kar 98'de vuruyormuş.
Dur alacağım onu. Şeyini. MG aslında iyi vuruyor da. Bilmiyorum. P90 var zaten.
Gidelim. Alana doğru az. Airdrop'un burada çalışma var.
Geliyor. Bir load yapayım bir. Oo. Bunlar nereden sıkıyor lan öyle?
Bazıları içeride, bazıları dışarıda.
Abi.
Yavaş yavaş.
Abi ben harbi kolsuzum ben. Dur.
Ha bekle bir şu an birini alacağım gibi.
Hangarda bir tane var. Onu ben bir vurdum.
Şunda mı?
Marked a location.
Evet.
Girdim o zaman.
Bunun çevresinde bir yerde olacak. Bir tane vurdum.
Kim tutuyor?
Dur dur şeyim var da.
Bekle bekle.
Kanka dur. Çok kötüyüm dur. Şey gitti.
Öldü öldü öldü.
Tamam.
Öldü öldü tamam öldü.
Lan! Niye cam basmadı bu? Heh.
Öldü.
Cam.
Osman bak. Adam burayı delmiş.
Tamam burayı hani Çin'den geçmiştik.
Drop nerede?
Arkandayım.
Önünde ya.
Ha, oradaymış. Görmedim. Aa.
Adam burayı harbi delmiş. Gelin şu tepeleri almaya çalışalım.
Gel.
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan burada?
Bu ne oğlum?
Bakalım. Oo, daha güzel VS çıkıyor.
Oo bak burası güzel yermiş. Ama kanka burada hiçbir şey görmüyorum ki aşağıya doğru ben. Full sis.
Aşağıda araba mı durmuş? Yok, araba durmuş.
Aynen.
Bu ne?
He. Araba var da. O şeyin eski karakterini şey yapıyor sana. Ne oluyor?
Araba geliyor.
Araba.
Nereye gitti lan o?
Alttan geçti. Gitti o ya, kaçtı.
Dur ben ne yapacağım onu. Oho. Tam alanın ortasındayız. Güzel aslında.
Alan buraya kapansa. Öf.
Ne oluyor? Planör var.
Öyle biri mi uçuyor?
Selamünaleyküm beyler.
Sen mi işte plan? Oğlum ne oluyor? Dur.
Oğlum tuzağa yakalandım. Kenar uçuyor.
Yok lan, planörle harbici bir uçuyor.
Uçuyor da. Oğlum o şuradakini aldı o zaman.
Marked a location.
Yakında bu adam.
Evet. Bak planörle şurada durmuş hatta.
E.
Adam gördüm.
Nerede lan?
HS'li.
Aldım.
Lan Osman gene çaldı ya.
Ben aldım ama.
Ben çalmadım ki.
Ne çaldı lan adamı. Adam gördüm. Bak şurada ikili var.
Marked a vehicle.
Bir tanesi yedi. Bir tane daha yedi. Öyle artık. Canı bir bir tanesinin.
Kanka.
Orası. Gel şuradan.
Marked a location.
Bir tanesi kaçtı şu tarafa doğru.
Yaptı ya. Onlara bir daha açısı yok. Lan şöyle bir kaç.
Yakalanıyor.
Şurada.
Marked a location.
Abi kum fırtınasına yakalanınca işte gözükmüyor.
Abi. O adam da aslında bizi görmüyor. O yüzden.
O yüzden vurabiliyorduk ya. Ben yakına gideceğim.
O ne lan? Şurada adam var he.
Marked a location.
Var zaten orada adam.
Helal.
Awesome. Thanks.
O ne lan? O da düştü. Şuradaki şeydekiler kaldı.
Son iki.
Watch out.
Arabadakiler. Biri sıktı.
Ne?
Bir önümde tam.
İşaret at.
Ya da sen mi sıktın Kar 98'de?
Yok lan o Muhsin ne katma onunla sıkıyor.
Ama vurdum ağzına. Geri zekalı gördüm.
Hoppa üstümde tamam.
Bir dakika, gördüm onu.
Güzel bombayla öldürdüm.
Vurdum ağzına. Güzel güzel.
Victory belongs to us. We're the best. We are number one.
Arkadaşlar yine Erangel temizledik zaten üçümüz. Ay bizden korkacaksın ya bak. Şöyle. Ne yapıyorsunuz gençler?
Bak bu sefer ben MVP'yim.
Oo. Harbi bir kere Osman değil bu sefer. Artı kaç aldık arkadaşlar? Artı 35. Ya, İyi. Güzel. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Güzel maç çıkardık yani. Beğendim yani. Güzel maç, güzel vuruşlar da yaptık. Yeter de artar. Zaten Erangel temizledik. 27 dakika olmuş zaten toplam neredeyse. Arkadaşlar size şimdiden yine iyi seyirler. Diğer videolarımızda izlemenizi tavsiye ederim yani şu an. Güzel videolar çekiyoruz. Hesap tanıtımı işte ilk videoma bakın. Güzel o videoda. Görüşürüz arkadaşlar.